Herkese merhabalar. Ben Sedat Ceritlioğlu. Arkadaşlar, parabol ile doğrunun birbirine göre durumları ile ilgili kazanım testi dört var. Kazanım testi dördü birlikte çözeceğiz. Kitabımızda sayfa doksan yedi doksan sekiz. Şimdi ilk sorudan itibaren başlıyorum sizlerle. Dik koordinat düzleminde bir parabol ve bir doğru vermiş. Bunların kesim noktalarının apsisleri toplamını istiyor bizden arkadaşım. Şimdi biz önceki konu anlatım videosunda demiştik ki parabol ile doğrunun birbirine göre durumlarına bakarken parabol denklemi ile doğrunun denklemini birbirine eşitlememiz gerekiyordu. Şimdi eşitleyelim. X kare artı bir eşittir dedim. üç x eksi bir. Hepsini bir tarafta topluyorum. X kare eksi üç x. Daha sonra eksi bir bu tarafa geçti. Artı bir oldu. Artı iki eşittir sıfır. Şimdi buradan sonra artık şunları çarpanlara ayırabilirsin. X eksi bir çarpı x eksi iki, yani çarpımları eksi iki, şey to, çarpımları iki, toplamları eksi üç. O arada kafamda başka düşünce vardı. Yani niye kökler toplamını istiyormuş diye. Birazdan anlatayım, tamam. Şimdi şöyle diyelim. X eksi iki çarpı x eksi bir eşittir sıfır dediğimde x eşittir iki, x eşittir bir. Bakın apsisler bunlar. Ne istiyor benden? Kesim noktaların apsisleri toplamı. Evet, bunları toplayınca ne buluyoruz? üç buluyoruz. Ya da o anda düşündüğüm şey şuydu. E, bu denklemin kökler toplamı, apsisler toplamı zaten denklemin kökleri. Parabol var, doğru var. İki noktada kesişiyor. Bunların kökler toplamı. x bir, x ikinin toplamı. E, kökler toplamı da eksi b bölü a'dan ikinci dereceden denklemlerde neydi? üçtü. Hani öyle de bulabilirsin sevgili arkadaşım. İki farklı yol var. Peki birinci sorunun cevabı buradan Ceyhan oldu. Evet, ikinci sorudan devam ediyorum. M ve N gerçek sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde parabolü ile doğrusunun kesim noktalarından birini vermiş bize. Şimdi şöyle düşün, bir parabol var, bir doğru var. Bu kesim noktalarından bir tanesini biliyoruz. Kim o? ikiye üç noktası. Arkadaşım öncelikle şunu yapabilir miyim? Bu ikiye üç noktası her ikisini de sağlamak zorunda değil mi? Evet. Yani hem parabolü hem de doğruyu sağlar. O zaman götürüp parabol denkleminde ve doğru denkleminde yerine yazacağım. Şimdi y eşittir. Neydi arkadaşım? X kare artı m'di. ikiye üç noktasını yerine yazıyorum. Yani x yerine iki, y yerine üç yazıyorum. O zaman burası üç eşittir. X yerine iki yazarsam dört artı m. At karşıya. O zaman buradan ne geldi? Eksi bir. M buradan eksi bir bulduk arkadaşım. Peki şimdi bu ikiye üç noktası aynı zamanda doğru denklemini sağlar mı? Evet sağlar. O zaman y eşittir x artı n. Götürüp ikiye üç noktasını burada yerine yazacağım. X yerine iki yazdığımda y üç oluyormuş. O zaman diyeceğim ki üç eşittir iki artı n. ikiyi karşıya attım. Buradan n eşittir bir geldi arkadaşım. Peki ne istiyor? M ile n'i çarp. Çarp arkadaşım. Çarparsan da m çarpı n ne geldi? Eksi bir geldi. Peki buradan da cevabımız Bursa oldu. Şimdi sen diyeceksin ki Hocam biz şimdiye kadar ne yaptık? Parabol denklemini doğru denklemine eşitledik. Oradan bulduk. Tamam da hani burada da farklı bir soru tarzı. Yani şunu bilmemiz lazım. Biz parabolde ne dedik? Parabol üzerindeki her nokta denklemi sağlar. E bu da aslında parabolün bir konusu değil mi? Parabol ve doğrunun üzerindeki her nokta onu sağlar. Çünkü ikisinin ortak noktasıymış. Ya biraz geniş düşünmemiz lazım, tamam mı? Hani sadece soru tiplerine böyle kanmamamız lazım. Konuyu öğrendikçe bilgi hazinemize bir şeyler ekliyoruz. Sürekli ekliyoruz ve soru bakışımızı değiştiriyor. Onun için lütfen, tamam mı? Soruyu oku, ne yapabileceğini düşün, ondan sonra harekete geç. Anlaştık? Peki bakalım. Şimdi gelelim diğer soruya. Şimdi üçüncü soruya baktım. Dik koordinat düzleminde x kare parabolü ve iki x doğrusu vermiş. Hatta bunların grafiklerini de çizmiş. Diyor ki A noktasının apsisi kaçtır? A ne arkadaşım? Parabol ile doğrunun kesiştiği noktalardan bir tanesi. Ve bana onun A noktasının apsisini soruyor. Yani şuradaki değeri soruyor. Şimdi biz ne yaptık? Konu anlatım kısmında evet, parabolle doğru denklemini birbirine eşitledik. Hadi eşitleyelim. Dedim ki x kare eşittir iki x. Al bu tarafa. X'in karesi eksi iki x eşittir sıfır. Al x parantezine. X parantezine alınca x eksi iki eşittir sıfır oldu. Ee, buradan iki tane ihtimal vardır. Ya x sıfırdır ya da x ikidir arkadaşım. İşte bu sıfır noktası burada zaten. İşte bu A noktasının da apsisi iki oluyormuş. Hatta iki yazınca y'si de ne geliyor? dört geliyor. A noktasının koordinatlarını sorsaydı ikiye dört diyecektim. Apsisini sorduğu için iki diyorum. Üçüncü sorunun cevabı buradan Adana geldi. Evet, dördüncü sorudayız. İki tane parabol var arkadaşım. Bu iki parabol A ve B noktalarında kesişmişler ve bir üçgen oluşturulmuş orijinle. Daha sonra diyor ki bu üçgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşım biz parabollerin denklemlerini bildiğimiz için bu parabollerin denklemlerini birbirine eşitleyelim. Yani x kare eksi bir eşittir. Diyelim ki yedi eksi x kare. Şimdi bunları bir tarafta toplayalım. Bu tarafa atmak istedim. Eksi x kare karşıya geçti. Artı x kare. X kare de burada var. iki x kare. Daha sonra artı yedi vardı. Karşıya geçti. Eksi yedi eşittir sıfır oldu. Şimdi ben bunu ikiye böleyim. ikiye böldüğüm zaman x'in karesi eksi dört oldu. Her tarafı ikiye böldüm. Çarpanlarını ayıralım bunda. X eksi iki çarpı x artı iki. Peki eşittir sıfır. Şimdi ben buradan ne buldum? X eşittir iki buldum. Bir de x eşittir eksi iki buldum. Bu nedir biliyor musun? İşte bu parabollerin kesiştiği nokta. Burası eksi iki, burası da artı iki. Peki ya bu paraboller sonuçta e, bu noktalar, kesim noktalar parabolleri sağlıyor mu? Sağlıyor. Herhangi bir parabolde yerine yazalım. X eşittir iki için. Mesela y eşittir x kare eksi bir de yerine yazacağım. Yüksekliğini bulmak için üçgenin. X yerine iki yazarsam y eşittir ikinin karesi dört. dört eksi birden ne geldi? üç geldi. Ha, bu üçgenin şu yüksekliği üçmüş arkadaşım, tamam mı? Çünkü şu mesafeyi üç bulduk biz.
Şimdi o zaman ben şuradaki aradaki A ve B'nin uzaklığını biliyor muyum? Evet, eksi ikiden artı ikiye kadar dört birim. Peki üçgenin alanını nasıl bulacağız? Taban çarpı yükseklik bölü iki. E, taban dört birim, yükseklik üç birim. O zaman diyeceğim ki üçgenin alanı işte üç çarpı dört bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki, üç ile ikiyi çarptım. altı. O zaman cevap buradan Denizli geldi. Evet, beşinci sorudayım. Dik koordinat düzleminde fx parabolü ile y eşittir iki x doğrusu A noktasında teğettir diyor bana. Şimdi arkadaşım A noktasında teğetse o zaman biz tek noktada kesişiyor değil mi? Parabolle doğru. Bunların kesim noktasını bulmaya çalışalım. Kesim noktasını bulmak için de ne yapıyorduk? Bunları birbirine eşitliyorduk. O zaman x kare artı bir eşittir diyorum ki iki x. Al bunu bu tarafa. Aldığım zaman ne oldu? X kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır oldu. Çarpanlar kim kim? Eksi bir eksi bir. O zaman şöyle yazabilirim. X eksi bir çarpı x eksi bir eşittir sıfır. İşte x eşittir bir oldu. Bir tane kök var. Yani eşit iki kök var ama bir tane kök var. İşte o da bu. Yani bir noktasında kesişiyorlarmış. Peki. Şimdi bir noktasında kesişiyor da e, benden O A uzunluğunu istiyor. Yani aslında şurada bir üçgen var. E, Şöyle bir dik yapalım. E, Burayı da bir bulduk. Apsisini bir bulduk. Şunu sileyim. Şuraya bir yazayım. Şimdi ben bu biri götürüp e, parabolde ya da doğruda yerine yazayım. Mesela doğru neydi? Y eşittir iki x'ti. E, burada bir yazarsam, x yerine bir yazarsam y'sini iki bulurum. Yani demek ki bu noktada iki. E, O A uzunluğunu hesaplayacaksam dik üçgen var burada. birin karesi artı ikinin karesinin karekökü. Pisagor bağıntısı yapıyoruz. birin karesi artı ikinin karesinin karekökü. Evet, buradan da ne geldi? Kök beş geldi. O A uzunluğu, cevap buradan Denizli oldu arkadaşlar. Evet, altıncı sorudayız. M gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde bir parabolle bir doğru A ve B noktalarında kesişmektedir diyor. Şöyle bir şey düşünebilir misin? Bir tane parabol var, bir tane doğru var. A ve B noktalarında kesişiyorlar. Tamam. Ee, A B'nin orta, A B doğru parçasının orta noktası. Yani bizden bunu istiyor. Orta noktayı bulacağız. Şimdi arkadaşım öncelikle şöyle diyelim. Mesela A noktasının koordinatları x bir y bir olsun. B noktasının koordinatları da x iki y iki olsun. Şimdi benden ne istiyordu? x bir ile x ikinin orta noktasını, y bir ile y ikinin orta noktasını, yani ordinatını, aslında şey orta noktasının ordinatını istiyormuş. Önce orta noktasının apsisini bulacağız. Daha sonra ordinatını hesaplayacağız. Şimdi bunları nasıl yapacağız hocam? Bak şimdi dikkatli dinlersen halledeceğiz. Anlatım kısmında da bahsetmiştik. Bununla ilgili soru çözmüştük. Şimdi bir parabol var, bir doğru var. Öncelikle bunları birbirine eşitleyelim. Bir bulmaya çalışalım.
Şimdi şöyle diyelim. X kare artı kim var arkadaşım? üç x artı m eşittir x artı bir doğrusu. Tamam. Şimdi arkadaşım bunu bu tarafa alır mısın? Aldım. X kare artı x'i çıkarttım iki x artı m eksi bir eşittir sıfır. İçinde bilinmeyen var. Hoca çözmeye çalışıyor değil mi? Enteresan. Peki. <laughs> Bak şimdi ben sana şöyle anlatayım. Tamam, anlatacağım. Sevgili arkadaşım. Şimdi bu bizim bu orta nokta dediğimiz nokta var ya. Şunları ikisine de eşit uzaklıkta değil mi? Evet. Ben dedim ki bunlara x bir ile x iki dedim değil mi? İşte bunun koordinatı nedir biliyor musun? x bir ile x ikinin toplamının yarısıdır. Ve ben bu noktayı götürüp e, doğru denkleminde yani y eşittir iki x'te, iki x miydi? Yok, öbür soruda iki x'ti. Y eşittir x artı bir'de bulduğum orta noktayı yerine yazarsam ordinatını bulurum. Tamam. Şimdi biz şimdi senle x bir artı x iki bölü ikiyi bulacağız. Şimdi x bir artı x iki bölü iki işte o A B'nin orta noktasının apsisi. Tamam. x bir artı x iki ya bu zaten denklemin kökleri neydi? Parabolle doğrunun kesim noktası x bir ile x iki. Peki o zaman kökler toplamı nedir? Kökler toplamı eksi b bölü a. X'in katsayısı ne var burada? iki. O zaman ne oldu? Eksi iki. Bölü x karenin katsayısı ne geldi? bir geldi. Tamam, eksi iki bölü bir yazayım. Bir de biz bunu orta noktadan dolayı ikiye bölüyorduk. O zaman burası ne oldu? Eksi iki bölü ikiden ne buldum arkadaşım? Eksi bir buldum. Tamam işte bu bizim orta nokta eksi birmiş. Şimdi mavi kalemi alayım. Bak şurası eksi bir. Şimdi bu eksi biri götürüp doğru denkleminde yerine yazıyorum. Doğru denkleminde yerine yazdığım zaman da sıfır buldum. İşte bu noktanın yani orta noktanın şu noktanın koordinatı ne oldu arkadaşım? Eksi bire sıfır oldu. Benden ne istiyor? A B doğru parçasının orta noktası, evet bu nokta ordinatı kaçtır? Ordinatı y'sidir. Y'si de buradan sıfır oldu. Sorumuzun cevabı Bursa geldi. Gelelim yedinci soruya. Dik koordinat düzleminde fx eşittir dört x kare ve aynı şekilde gx eşittir x kare parabollerinin birinci bölgedeki parçaları verilmiştir arkadaşım. B C paraleldir O X. Yani şu x eksenine paralelmiş bu doğru. Peki e, B noktası F, C noktası, C noktası G parabolü üzerinde olduğuna göre şekilde görüldüğü gibi B C uzunluğu kaçtır diyor bana. Bak arkadaşım şimdi ben şöyle anlatayım sana. Şimdi biz e, burada şu kırmızı kalemi alayım. Evet. Şimdi biz burada dikkat eder misin? Bu nokta B noktasının şöyle apsisini bulabilirsem, eğer C noktasının apsisini bulabilirsem ben bu şuraya B üssü diyeyim, C üssü diyeyim. B üssü ile C üssü arasındaki uzaklığı bulurum. Yani B C arasındaki uzaklığı bulurum çünkü paraleldi. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Ben e, parabolde denklemde bir şey yazmışım ve sonuç on altı gelmiş. O zaman gidip sormaz mıyım mesela F'e? F neydi? dört x kare. Ya dört x kare sen ne zaman on altı olursun? Tamam mı? Değeri on altı olmuş. O zaman her tarafı dörde böldüm. X karenin dört olması lazım. O zaman x birinci bölgede dediği için x eşittir iki olur. Tamam bak burayı bulduk. Burası iki. Cepte.
Şimdi gidip G'ye soralım. G'ye diyelim ki ya x kare sen ne zaman on altı olursun? O da ne der? X eşittir dört olduğunda pozitif çünkü birinci bölgede. O zaman burası da dört olur. E şimdi ben B ile C'nin arası ikiden dörde kadar iki birim değil mi? Evet. O zaman B üssü ile C üssü iki ise B C arası da iki birimdir. Yani buradan cevabımız Edirne geldi. Evet, sekizinci sorudayız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiş. Bu fonksiyonların grafiklerinin kesim noktalarının absisleri toplamı kaçtır diyor bana. Sevgili arkadaşım, bir iki tane parabol var. İki parabolün o zaman ben ne yapacağım şimdi? Kesim noktalarını bulacağım. E, kesim noktalarını bulmak için bunları birbirine eşitleyeceğim. Haydi eşitleyelim. Şimdi x kare artı beş x eşittir. Nedir arkadaşım? üç x kare eksi x. Al bunları bu tarafa. Bu tarafta toplayalım hadi. X kareyi çıkarttım. üç x kareden iki x kare kaldı. Artı beş x bu tarafa gitti. Eksi altı x oldu. Eşittir sıfır. Şimdi al bunu iki x parantezine. iki x parantezine aldım x. iki x parantezine aldım. Eksi üç. Eşittir sıfır oldu. O zaman diyorum ki iki x eşittir sıfır. Bir de x eşittir üç. Niye? E, şundan dolayı hani iki x eşittir sıfır ya. Ya bu sıfıra eşittir ya da bu sıfıra eşittir. sıfıra eşit olunca ne oldu? X eşittir üç oldu. iki x sıfır ise x de sıfır oldu. Hmm, tamam. Şimdi bana ne dedi? Bu fonksiyonların grafiklerinin kesim noktalarının apsisleri toplamı. Tamam, apsisleri bulduk işte. Bunlar kesim noktaları. X eşittir sıfırda ve x eşittir üçte kesiyor. İki tane parabol. Bir tanesi sıfır noktası, bir tanesi de üç noktası. E, apsisler toplamı da buradan ne geldi? üç geldi. sekiz Ceyhan oldu arkadaşım. Evet, gelelim arkadaşım onuncu soruya. Şimdi dokuzuncu soruda ösym sorusu olduğu için o telif hakkından dolayı ben çözemiyorum arkadaşım. Onu uygulamadan bakabilirsin. Sana zahmet. Teşekkür ederim anlayışın için. Şimdi mikro bilgi notuyla başlıyorum burada. Arkadaşım eğer bir doğru denklemi varsa, doğru denkleminde e, şey doğru grafiği varsa doğrunun denklemini bulmak istiyorsam şöyle buluyorum. E, dikkat ediyor musun burada? X bölü A artı Y bölü B eşittir bir şeklinde. Yani X bölü X'i kestiği yer A, Y bölü Y'yi kestiği yer B. Şimdi biz bunu bizim doğruya bir uygulayalım, sonra soruyu okuyalım. Şimdi bizim doğruya uyguladığımız zaman bizim doğrunun geçtiği noktaları altıya altı. O zaman diyeceğim ki X bölü X'i kestiği yer, Y bölü Y'yi kestiği yer toplamı bir olacak. Şimdi bu paydaları eşit. O zaman X artı Y bölü altı eşittir bir oldu. Yani X artı Y buradan altı oldu. Peki Y'yi yalnız bırakırsam altı eksi X oldu. Artık ben doğrunun denklemini biliyorum. Tamam.
Şimdi gidip soruyu okuyalım. Dik koordinat düzleminde x kare parabolü ile A noktasında bu parabolü A noktasında kesen D doğrusu verilmiştir. A noktası dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde olduğuna göre A noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir? Şimdi arkadaşım ben şunu merak ediyorum. Parabol ile doğrunun kesim noktası olan bu A'nın koordinatı nedir? Tamam mı? Ne yapacaktık o zaman? Parabol denklemini doğru denklemine eşitleyeceğim. Şimdi parabolümüzün denklemi x kare, e, evet x kare şeklindeydi. Şuradan kalem değiştireceğim. Evet. Şöyle diyelim. Pardon. Evet. Parabolün denklemi x kare. Doğrunun denklemini ne bulmuştuk? altı eksi x. Hadi bunları eşitleyelim. Bunu bu tarafa alalım. Buradan x kare eksi x karşıya geldi. Artı x artı altı karşıya geldi. Eksi altı eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırdım. Çarpımları eksi altı, toplamları artı biri verecek değil mi? Onun için ne diyorum? Artı üçe eksi iki. Yani denklemi şöyle yazabilirim. X artı üç çarpı x eksi iki eşittir sıfır. O zaman x eşittir eksi üçte ve x eşittir ikide kesişiyorlar. Şimdi dikkat eder misin? Şu parabolü şöyle devam ettirseydim, doğruyu da devam ettirseydim. İşte bu kesim noktaları ne olacakmış arkadaşım? Eksi üç bir tanesi. Peki bize ne lazım? iki lazım. Yani burası. Şimdi A'nın koordinatı ne? A'nın apsisi iki. Peki ordinatını bulmak için doğru, doğruda ya da parabolde yerine yazıyorduk. Parabolde yazalım. iki yazdığım zaman ne oluyor? dört oluyor. Şimdi bana ne diyor? A noktasının orijine uzaklığı kaçtır? Şimdi arkadaşım şöyle bir şey düşünelim seninle. Koordinat eksenindeyiz. Şu orijine uzaklığını istiyor bizden. Kimin? ikiye dört noktasının. Yani bu noktanın koordinatları ikiye dört. O zaman demez miyim? Yüksekliği dört birim, e, tabanı iki birim olan bir tane üçgendir bu. O zaman demek ki ikinin karesi artı dördün karesi karekök içerisinde. dördün karesi on altı, ikinin karesi dört. Buradan da kök yirmi elde ederiz. Kök yirmi de neydi? dört çarpı beş olduğu için dört dışarıya çıktı iki. iki kök beş oldu. Cevap buradan Denizli geldi arkadaşım. Peki bu testi de burada bitirmiş olduk. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşım. Bol bol soru çözüyorsun. Bol bol konu çalışıyorsun. Ders çalışıyorsun. Haydi kitaplar seni bekliyor. Bir an önce bitir şunları. Görüşmek üzere.